Herkese merhaba sevgili ruh kabilem. Bugün yeni yılın ilk yayınıyla karşınızdayım. Biraz geç oldu biliyorum. Biraz yapmam gerekenler de birikti. Fakat gerçekten çok yoğun günler geçirdim. Geçirmeye de devam ediyorum ama görevlerimi aksatmayıp umarım geç de olsa 2023 ile ilgili biraz video yapacağım. Şimdi bugün Yengeç Dolunay'ından bahsedeceğim. 2023'ün ilk dolunayı 16 derece Yengeç'te gerçekleşecek ve Yengeç'in 16 derecesindeki Ay ile Oğlak'ın 16 derecesindeki Güneş'in karşıtlığından oluşacak. Güneş aynı zamanda 17 derecedeki Merkür'le kavuşuyor olacak. Siz de kendi haritanıza bakarsanız 16 derece Yengeç sizin haritanızda hangi evde veya kavuşumda bir gezegeniniz var mı? Ona göre etkilenebileceğiniz alanları görebilirsiniz. Ay burada kendi evinde olduğu için çok konforlu hisseder kendini. Duygusal olarak güvende hisseder. Çok içgüdüsel ve hassastır. Buradaki ay sizin kendi içinizle ilgili ne olduğu konusunda dürüst olmanızı ister. Ve neye ihtiyacınız olduğu ile ilgili yüzleşmenizi ister. Çok verici, şefkatli ve sevgi doludur. Biliyorsunuz 23 Aralık'ta Oğlak'ta meydana gelmiş olan yeni ayın tohumları bu dolunayda ortaya çıkacak. Bu dolunay Ay ve Güneş Şiron'la kare yapıyor ve bizim şifalanmamızı tetikliyor. Ay aynı zamanda burada Pallas'la kavuşumda. Bu da içgüdü ve hassaslığımızı artırıyor. Karşınıza çıkan durumlar kesinlikle iyileşmeniz gerektiği için. Dolunay zamanında Ay, güneşin ışığını yansıttığı için en parlak zamanında ve birbiriyle tam bir konuşma halindeler. Ama ayın karanlık tarafını hiç görmüyoruz. Ay aslında bize sadece farkındalığın ışığı altında bilince çıkan taraflarımız olduğunu gösteriyor. Bu dolunayın ışığı ile gelen duygularınızın sizi yaşamınızda ihtiyacınız olana götürmesine izin verebilirsiniz. Burada Güneş Merkür ile Merkür Retrosu'nda kavuşurken zamanı ve aksiyonu yavaşlatıyor ve bizi düşündürtüyor. Ben neyi öncelik yapıyorum kendime?
Ya da önceliklerime tekrar bakıyorum ve yeni gözlerle bir daha bakıyorum. Bir yandan da geri giderken güneşe iyice yaklaşıyor. Güneş ışığın bilincidir ve yaşam gücümüzü gösterir. Merkür burada güneşin bilinçle getirdiği bilgiyi alıyor ve ona kendi bilgisinden veriyor. Bize yavaşlamanın normal olduğunu gösteriyor bu ikisi. Bakın ben de Merkür Retrosu ile birlikte zaten benim Merkür'üm retro, gittikçe konuşmam yavaşladı. Size neyin önemli olduğunu, neyin olmadığını gösteriyor. 2022'de olan bir konunun içine baktırıp burada bunun için zamanım yok ve artık buna yatırım yapmayacağım dedirtebilir. Veya bu bana ters geliyordu ama aslında aradığım tam olarak da buymuş dedirtebilir. Bu dolunay gözünüzün önünde olup fark etmediğiniz bir şeyi size gösterebilir. Bu yengeç oğlak aksı aile, anne, baba yaşamımızda, özel çemberimizde, hayatımızda olanlarla ilgili akstır. Aynı zamanda ailenizle ilgili görmeniz gereken bir konunun da yüzünüze vurulması konusu ortaya çıkabilir. Her dolunay bizim enerjilerimizin dengelenmesi içindir. Bu ebeveyn ve aile aksı olduğu için tekamül edip bilinçte yükseldikçe bizler kendi ebeveynimiz olmayı öğreniriz. Artık çok daha fazla yaratıcı olacaksınız. Burada içsel olarak oluşan bir enerji var ve oğlak tarafı kendi ebeveyninizle zorlanacağınız bir alan yaratacak diyebiliriz. Yıl başlarken yorgunluk, belirsizlik hissediyorsanız bazen geri çekilip sizin için önemli olanı evrenin size ışıklandırmasına izin verebilirsiniz. Burada bir kendine bakma durumu var ve kendinizle dengede kalmaya çalışmak, fazla fazla verdiğiniz alanları görmek ve kendinizle ilgili ihmal ettiklerinizle yüzleşmek durumunda kalacaksınız. Şimdi burada hem güneş hem ay, demin de dedik, Koç'taki Şiron'la bir kare yapıyor. Bu kare sizin çok da emin hissetmediğiniz bir alanı gösteriyor bize. Şiron'un Koç'ta olduğu alan farklı hissettiğiniz bir yer.
Bu karedeki Oğlak tarafı size önceliğinizi gösterecek şu anda. Burada yeni olmayan bir süredir üstünde çalıştığınız bir enerjinin yüzeye çıkması ile birden oranın aslında şifalandığını görebilirsiniz. Aslında ileri gitmeye hazır olduğunuzu görebilirsiniz burada. Koç evlerinize bir bakın bakalım. Orada ne gibi alanlar var? Hangi evinizse? Bu hassaslıkla başa çıkıp çok büyümeden şifalanma enerjisi var burada. Oğlağın ayrışması ile, uzaklaşması ve mantıklı karar vermesiyle bunu yaptığını göreceksiniz. Bu derecedeki Güneş'in Boğa'daki Uranüs'le de çok güzel bir üçgen yaptığını görüyoruz. Buradaki enerji sizin kendinize yapmak istediğiniz bir şeyle güzel bir sürpriz yapabilir. Bunu yapacağım, oraya gideceğim, kendime bu güzelliği vereceğim. Burada birkaç gün bu üçgeni görüyoruz ve bu bizi çok enerjikleştirecek. Size bir yön ve amaç hissi verebilir. İleriye taşıyacak mutlu sürprizler ve gelişmeler yaşayabilirsiniz burada. Dolunay yani ay tarafı da Uranüs'te bir sekstil yapıyor. Bu bize Uranüs'ün eş zamanlılıklarını açacaktır. Yeni yönleri bize gösterecek rehber deneyimler önümüzde açılacaktır. Bu dolunayın çevresindeki günlerde her seviyede ruh iyileşmeleri ve yüzleşmeler göreceğiz. DNA'mızı değiştiren, bizi dönüştüren güçlü solar ve kozmik enerjiler dünyaya geliyor. Bu zamanda yüzeye çıkan duygularınıza bana ne söylemeye çalışıyorsun? Neyi anlamam gerek diye sorabilirsiniz. Bütün açılara bu şekilde sormanız gerekiyor. Çünkü evrendeki açılar bize zorluk yaşatmak için gelmiyor. Tekamül etmemiz için geliyor. Biz o açı geldiğinde gelen deneyime bakıp neyi görmemiz gerektiğini gördüğümüzde, neyi değiştirmemiz gerektiğini anladığımızda ve değiştirdiğimizde bir daha o açıyla birlikte o deneyim gelmiyor. Evrenin çalışma mekanizması böyle. Belki de çocukluğunuzdan veya geçmişten gelen bir duygunun size tekrar geldiği bir konu olabilir bu. Şifalandırmanız gereken, kendinizin bir tarafı ile diyalog kurup neyi anlamaya ihtiyacınız var kendinize sorabilirsiniz. Tam ve bütün hissetmeniz için neye ihtiyacınız varsa onu yapın.
Kendinizle ve birbirinizle doğru ilişki kurmanız için gerekenleri size gösterecektir. Bu dolunayın ışığı sizi bütün olma sürecinde aydınlatsın. İlahi maskülen enerjimiz Mars hala retroda ve yavaş hareket ediyor ve Mars uzun zamandır retroda ve bizi artık çok zorluyor. Bütün Ocak'ta 2 derece devam ediyor. 12 Ocak'ta retroyu bitirecek. Burada retro bitmesine yakın çok yavaş gezegenler durmak için yavaşlar. Sonra durur yön değiştirmek için, sonra da gaza basar. Burada daha farkında bir Mars var. Ne yapacağına karar veren, farkında olan, seçen bir Mars var. İkizler enerjisinde seçimlerimiz vardır. Opsiyonlarımız vardır. Haritanızın ikizler evlerinde yavaşlıyoruz. Tekrar ziyaret ediyoruz ve yaşamımızın bu alanında her şeyi daha farklı bir şekilde yeniden düşünüyoruz. İkizler şu anla ilgilidir. O anda telefonunuza gelen mesaj gibidir. Hayatınızın ikizler alanlarının yavaşladığını görüyoruz iyice. Burada sizi analiz ettirdiği bazı konular var. Bir süredir devam ediyor. İyice bakabilirsiniz. İkizler evlerinizde neler yaşıyorsunuz? Hangi konularda geride duruşlar var, problemler yaşıyorsunuz? Bu dolunay 16 derecede olduğu için bugün içinde Ay Neptün'le bir üçgen yapacak. Bir hafta sonra da Güneş'le Neptün sekstil yapacaklar. Bu enerji ile üç boyutun kısıtlanmasından bazılarımızın çıkabildiğini göreceğiz. Sizi bir konuyla ilgili artık bunun için endişelenmeyeceğim enerjisine sokacak. Bunu artık taşımayacağım. Artık bırakıyorum ve artık bırakıyorum aksın ve enerjimi bugüne endeksleyeceğim. İçinde olduğum ve geçtiğim zamana güveniyorum. Neptün bize gerçekte neyin önemli olduğunu hatırlatacaktır. Ama akışla nefes alıp vererek hepsinin içinden geçebileceksiniz. Bizler bu dolunayla neye ihtiyacımız olduğu konusunda daha çok aydınlanacağız. Özellikle ev, aile, duygularımızla ilgili konularda aydınlanmalar yaşayacağız. Yengeç evlerimizde bizi ne destekliyor, bizim için ne iyi, başkaları için hangisi iyi? Ayrıca bu ay hiçbir şeyi hızlandıramazsınız.
Uranüs ve Şiron da düz hareketi için artık yavaşlıyor. Yani kendinizi bu ay içinde tekrar hareket için toplama zamanındasınız. Bir nevi Oğlak'ın içerisinde olduğumuz için, yani Güneş Merkür Oğlak'ta olduğu için hala kararlar alma, hedefler koyma zamanı. Ve bu hedeflerin bir kısmı aileyle ilgili, duygularla ilgili hedefler olacak. Burada hazırlanarak bu sene için, bu sene çok büyük enerjilerin içinden geçebileceğiz. Çünkü bu sene bir başladığında, ki bu artık 24 Ocak'tan itibaren başlayacak, aslında senenin akışı oradan itibaren artık bir akış başlayacak. Oğlak dönemi kendi enerjinizi yapılandırmak için çok müthiş bir zamanlamadır. Enerjiniz içeride iyice hazırlanır, hedefler koyar. Yengeç dolunaylarında içe dönüp iç duygularımızı da hizalarız. Sonra Kova yeni ayı ile birlikte dünyaya açılırız. Bir nevi kolektife açılarak başlarız. Hareket başlar. Retrolar biter. Ve bu retrolar yaklaşık Mayıs'a kadar retro olmayacağı için gerçekten dış dünyada hareket etme zamanımız yaklaşıyor. O yüzden dostlar biraz daha, bir 20 gün daha retrolarla içe dönüp içsel çalışmalarımızı, anlayışlarımızı anlama ve bunları yüzeye çıkarma zamanı. Şimdi bana gelen mesajları sizlere aktarmaya çalışacağım. Yaşamda birçok korkumuz var. Ya korkularınızı bırakmanız gerekmiyorsa, ya yaşamda korkunuzu yaşamanız gerekiyorsa, ya korku bırakılması yerine görülmesi gerekiyorsa, bedeninizde gezmesi gerekiyorsa, yengeç bu korkuları yüzeye çıkartır. Biz o korkuları göz ardı etmezsek, halının altına atmazsak veya bırakmaya çalışmazsak, bırakırsak bedenimizden aksın, o zaman korkularımızla çalışabiliriz. Gölge duygularımızla çalışabiliriz. Çünkü şunu bilmek gerekiyor ki korkunu bırakamazsın. Korkunla başa çıkamazsın. Korkunu kabul ettiğinde korkunu sistem senden alır. Bir şeyden kendin kurtulmaya çalıştığında diyorsun ki egonla ben bununla başa çıkabilirim. Bizler duygularımızla başa çıkabileceğimizi zannediyoruz. Korkular, kaygılar, sevgi, aşk, şüphe, kıskançlık, başa çıkamayız. Benim bu yeteneğim var, yapabilirim. Egomla diyoruz ki ben bunu hallederim. Yapamazsınız. Ego ile oradan çıkmaya çalışmanız bir işe yaramayacak artık.
İşinizi kaybetmeye korktuğunuzu kabul edin. Kabul edin çünkü belki o işe bağlı bir şey içinizde ölüyor ve siz daha derin bir bağlantıya geçiyorsunuz. O korkuyu tamamen kabul ettiğinizde çoğunlukla korku yerine üzülmeye geçeceksiniz. Neyden korkuyorsanız bırakın çıksın yüzeye. Yüzleşin. Paramı kaybetmekten korkuyorum. Boşanmaktan korkuyorum. Yemek bulamamaktan korkuyorum. Aldatılmaktan korkuyorum. Geleceği görmemekten korkuyorum. Bırakın çıksın. Duyguların çıkmasına izin verdiğinizde bir süre sonra bedeninizin dışında hisleri hissetmeye başlayacaksınız. Mesela orada olmayan insanların duygularını bile hissedeceksiniz. İnsanların frekanslarını hissedeceksiniz üstünüzde. İnsanların enerjilerini uzaktan hissedeceksiniz. Bedeninizin dışına çıkacaksınız, taşıyacaksınız. Çünkü siz zaten bir beden değilsiniz. Çok daha fazlasısınız. Henüz ne olduğunuzu bilmiyorsunuz. Siz zaten yoksunuz. Birisi size o ismi verdi. Siz bedeninizin de dışında bir frekansa çıkacaksınız. Başka insanların duygularını hissedeceksiniz. Bir bedenin içinde olduğunuzu zannediyorsunuz. Bir bedenin içinde değilsiniz. Siz bir bedenin içindeki bir avatarınızın içindesiniz. Gördüğünüz dışınızdaki dünya zaten sizin içinizde. O kaybetmekten korktuğunuz şey aslında sizin kendiniz olamadığınız bir şey. Bunu bildiğiniz için korku hissediyorsunuz. Sizin frekansınızın o olmadığını biliyorsunuz. Annenizi değiştirmek istiyorsanız, annenizle ilgili bakış açınızı değiştirip onu koşulsuz sevgiye geçerseniz anneniz değişir. Annenizle ilgili kabul edemedikleriniz yüzünden annenizle ilişkiniz bu durumda. İçinde yaşadığınız evren bu şekilde değişebilir. Şimdi bedeninizin ötesinde çok daha yüksek frekanslar iniyor ve biz onları almaya hazırlanıyoruz. Sorun evrene neyi bırakmamı istiyorsun diye. Neyden özgürleşmem gerek? Sorun. Cevaplar gelecektir. Ve siz bu dolunayla birlikte korkularınızla ve duygularınızla yüzleşerek, onlarla ilgili kabullenişe geçerek onlardan özgürleşebilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.